Onların anlıyoruz diye tarif ettiği bir başka ayet-i kerime kardeşlerim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ ف۪يهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا خَمْس۪ينَ عَامًا. Hz. Nuh Aleyhisselam anlatıyor. Rabbim onun peygamberlik mücadelesi 950 yıl devam etti. 950 yıl. Onun peygamberlikte ömrü daha fazlaydı. Ama tufana kadar risaleti tam 950 yıl devam etti. Olmaz diyorlar. Akıl bunu kabul etmez. Almanya'dan geliyorum. Belki Selim Hocam da vardı. Meşhur bir tane saray hafızı. Mısır'ın saray hafızı. O zaman Mısır'daki olaylar yeni olmuş. Orada kaldığımız yerde böyle saatlerce o Sisi tarafını tutuyor. Muhammed Mürsi, böyle epey münakaşa etmiştik. Dönerken de İstanbul üzerinden Mısır'a gidecek. Yan yana öyle tevafuk etti. Kur'an-ı Kerim okuyor. Her gün 5 cüz okuyan bir hafız Kur'an-ı Kerim unutmaz. Bu cüz okuyordu yanımda. O ayete geldi. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ ف۪يهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا خَمْس۪ينَ عَامًا. 950 yıl olur mu dedi bu. Bunu nasıl anlayacağız dedi. Tevil mi edelim yoksa zahir manayı mı verelim? Tevile mecal var mı? Allah Azze ve Celle 95 yıl yaşatan 950 yıl yaşatmaktan neden aciz olsun kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim'de sadece Hz. Nuh Aleyhisselam'ın ömründen bahsedilir. Neden Kur'an-ı Kerim Hz. Nuh Aleyhisselam'ın ömrünü anlatır? Şimdi o ömrü tevil ediyorlar. Diyorlar ki 950 yıl biri yaşamaz, onun şeriatıdır. Şeriatı 950 yıl tevil, 950 yıl devam etti diyorlar. Peki ortama bakıyoruz. Bu ayet-i kerimeler geldiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daralmış, yorulmuş. Orada sahabe işkence ediyorlar. Orada başlarına kaynar sular döküyorlar. Orada yatırmışlar yere, göğüslerinin üzerine kızgın taşlar var. Süründürüyorlar sokaklarda. Efendimiz Aleyhisselam bunu görüyor. Bu karanlık gecelerin sabahı yok mu diyor. Hani Akif'in şiirlerinde bu isyanı görürsünüz. Ama peygamberde görmezsiniz o isyanı. Çünkü önünde Kur'an-ı Kerim var. Efendimiz Aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'de o acıları görür. 23 yıllık risalet hayatı hep olağanüstü şartlarda geçti. Efendimiz Aleyhisselam'ın böyle oturup ailesiyle keyif aldığı bir an olmamış, bir ortam olmamış. Acıların mahşerinde yaşamış. Geçen hafta Bir kardeşimiz Urfa'dan, hocamız, Safi hocamız, Allah Teala rahmet eylesin. Akraba ziyaretine gidiyor. Biri yeğeni, 3 tane oğlu var. Üçü trafik kazasında vefat ediyor. Bir kızı kalmış. Bütün yavruları 17, işte aşağıya doğru. Biri medrese talebesi, biri hafız. Urfalı bir hocamız. Aradım kendisini. Dedim ki, Efendimiz Aleyhisselam'la teselli olma vakti. Allah Teala ona 7 evlat verdi. 7 evladın 6'sını eliyle kabre koydu. Bir tanesinin defnine Bedir'de olduğundan dolayı Peygamber Aleyhisselam katılamadı. Ondan sonraya sadece Fatıma annemiz kaldı. Allah Azze ve Celle ona bu kadar acıyı verdi ki bir baba 4 evladının 3'ünü elleriyle kabre koyuyor. Geride bir kızı kalıyor. Fatıma'sı kalıyor. Kime bakacak? O baba acıların neyle bastıracak? Medine'de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bakıyor. Peki Peygamber Aleyhisselam kime bakacak? Acıların mahşerinde Allah Azze ve Celle tam 950 yıl direnen Hazreti Nuh'u gösteriyor Aleyhisselam. Kâle Rabbi inni da'avtu kavmi leylen ve nehâra felem yezidhum duai illa firara. Ben sabah akşam anlatıyorum. Hayatımda mesai yok ya Rabbi. Ben çağırdıkça onların küfrü artıyor Allah'ım. Fed'a rabbahu enni mağlubun fentasir. Yıkıldım Allah'ım. Yenildim Allah'ım. Ellerimi ayaklarımı bağladılar. Ağzımı mühürlediler. Seni anlatamıyorum. Davana çağıramıyorum dediği an göklerin kapısı açılır, bir tufan başlar. Rabbim Peygamber Aleyhisselam'a, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın 950 yıllık mücadelesini anlatıyor. Usanmayacaksın. Evet, Uhud var. Hamza'yı şehit verdin. Abdullah bin Cahş'ı verdin. Enes'leri verdin. Ama sen bu şehitler mahşerinden hem de oradan Mekke'nin fethine yürüyeceksin. 950 yıl mücadelesine devam eden Hazreti Nuh Aleyhisselam'a bak. Kardeşlerim, Arakan'da bir İslam kadını alıyorlar. Eşinin gözleri önünde 5 Allah düşmanı, 5 peygamber düşmanı onun iffetini çiğniyorlar. O adam O İslam kadını 2 milyar Müslüman seyrediyorlar. Neyle direnecek? Kim gelecek? Onun hesabını soracak. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ اِلَى جَهَنَّمْ. Biraz sonra o ayet gelecek. Söyle o düşmanlara, Arakan'ın Budistlerine, Çin'deki kafirlere elbette hesaplaşma vakti başlayacak. Göreceksiniz Bilallerin Arakan'a tekbir sesleriyle girip çiğnenen iffetlerin hesabını sorma vakti yakındır Allah'ın inayetiyle. Olacak bunlar. Onun için içimizden zındıklar çıkarıyorlar. İçimizden sefiller çıkarıyorlar. Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerini tevil ettiriyorlar. Ettiriyorlar ki bunların arkasında bir küresel güç var. Büyük bir operasyon var. Okuduğun zaman bu ayetleri yalnız başına olduğun Türkistan, Gazze sokaklarında bu ayetler seni Hz. İbrahim Aleyhisselam gibi yalnız başına bir ümmet olarak ayağa kaldırmasın diye ayetleri tevil ediyorlar. Niçin Kur'an-ı Hakim Hz. Nuh Aleyhisselam 950 yıl yaşadı? Onu Peygamber Aleyhisselam anlatıyor. Ona bak, 950 yıl sonra Allah Teala ona bir zafer ihsan etti. O halde ey Doğu Türkistan, Kaşgar, Yarkent, Urumçi, Arakan, Gazze, Kudüs, teslim olmak yok. Kul lillezîne keferû. Bir gün bu ayeti okuyacağız. Gazze'de okuyacak, Kudüs'te okuyacak, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, bütün Müslümanların tutsak olduğu İslam şehirlerinde göreceksiniz. Allah Teala'nın inayetiyle, nusretiyle müminler, Müslümanlar yeniden bu ayetleri okuyacak kardeşlerim.